Arkadaşlar merhaba, final part. Bu arada Plushtrap videosu uzun süre gelmeyecek. Yani son partı biraz uzatayım dedim. Bu da finali. Onun. Lan. Has. Kaç. Arkadaşlar. Geçeyim mi abi ben lütfen. Şu milletin yanından gideyim. Ne yapıyoruz? Sesine gelmiyor korkudan. Koş. Ne oluyor lan? Gidek burada. Hadi. İnşallah ölmeyiz. Ha. Benim baterim bitirebilir. Bir bateri yeter video için. Yok ya gerek. Abi. Tamam, iki taş da yeter. Yeter bunlar. Bizi arkalayabilir. Zamanında çok arkaladı. İlk geldiğimizde ne hızlı kurtulduk be. Saklanma yerleri güzel. Okey, tamam, yok. Ee, ne yapacağız? Sosyal ödevim vardı, onu yapacağım. Bir de yazı ödevim vardı. O yüklenirken yazı ödevi yaparım. Ay. Aa. Waffle nereye gittin ha? Bir koşma. Ne yapıyorsunuz he? Diğeri nerede? Ana. Video bu kadar olsun.
Aa. Video bu kadardı arkadaşlar. Bu kadar olsun. Zordu. Ama final parttı. Bir daha bu seriden gelmeyecek. Ben oyunu oynayacağım zaten de ama gelmeyecek. Bu ne? Dur bir şey gördüm lan. Oha! Bu ne? Ha, parkur mu? Ya iki dakika boş boş dolanıyor. E arkadaşlar bunu herhalde kırmızıya göstereceğiz. Ama ben zaten oyunu bitiririm hemen. Videomuz bu kadar olsun. Şuraya tırmanayım bari. Heh. Neyse. Videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Bye.